Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Uzun süredir video atamadım. Birkaç sorun vardı, o yüzden tekrar videolara devam ediyoruz. Sizler için tam on tane kutu biriktirdim. Hadi hemen onları açalım. Büyük kutuya başlıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Karakter bekliyorum ama karakter bekliyorum ama dedim ve karakter geldi. Sprout sanırım okunuşu. Gizemli bir karakter geldi. İyi oldu bu. Karakter bekliyorum dedim. Direkt karakter geldi yani şansımıza. Güzel. on elmas alalım. Büyük kutu bir tane daha. Bundan karakter gelmedi. Güç puanları güzel. Savaş kutusunu da açalım. Güzel güç puanları geldi. Bir tane daha büyük kutumuz var. Sanırım başka karakter çıkmaz diye düşünüyorum ama mega kutumuz da var. Hiç belli olmaz. Güzel güç puanları. Mega kutumuzu açıyorum. beş dedi. Büyük ihtimal gelmeyecek. Aynen. O güzel, bayağı güç puanı geldi. Savaş kutusu var. Hı hı. Aksesuar geldi Nita için. yirmi elmas alalım. Bu arada yüz yetmiş elmas olduk. Yani bakayım. Aynen. Brawl Pass etkinleştirebiliyoruz. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin lütfen. Yani Brawl Pass etkinleştirebilirim sizler için. On, o zaman yani diğer ödülleri de açmış oluruz. Güzel olur bence. Yorumlarda belirtin, bekliyorum. Güzel güç puanları geldi. Savaş kutusu açtık. Ve son kutumuzu da açıyoruz. Bundan da güç puanları geldi. Gayet iyi bence, bir tane karakter açmış olduk. Şöyle yükseltelim hemen. Karlı. Tik. Seni de yükseltelim. Şöyle iniyoruz. Dirty. Seni de yükselttik ve yeni karakterimiz. Nasıl bir şey bilmiyorum. Deneriz, oynarız. Seçelim hemen. Savaşçılardan ne varmış? Hmm, aksesuar vardı sanırım. Nita'nın, aynen. Güzel. Nita ayısının yere vurmasını sağlar. Bu vuruş ayının yanındaki düşmanları sersemletir. Maç başı, başına kullanım hakkı üç tane demiş. Güzel bir aksesuarmış. İşimize yarar. Neyse.
Yeni savaşçımızla şöyle bir hemen oyun oynayalım. Ne yapacağız? Görevlere bir bakayım. Neye girsem acaba? Ee, elmas kapmaca bir tane oynamışım. Tamam olur. Elmas kapmaca girelim. Bakalım nasıl bir savaşçı. Bayağı görevlerim birikti. Onları da yapmam lazım. Bu arada kulübe de beklerim arkadaşlar. Ha, kaktüs bombası mı atıyordu? Öyle bir şey işte. Güzel ama tabii biraz alışmak için oynamak lazım. Çok da şey bir karakter değil. Şöyle bir tane aldık. Bu ne ki? Ultisi ne acaba? Neyse dursun şimdilik. Şöyle kalabalık bir yere sallarız ultiyi. Attım ultiyi. He. Şey yapıyor. Aynen, anladım tamam. Çokla atıyor oraya. Burada. Anam bayağı sıyırdık. Bazen uğraşasım gelmiyor. Aha öldüm. beşe üç gidiyoruz. Ben biraz kötü gidiyorum. Yeni bir savaşçıyla oynadığım için. Neredesin? Oo beşmiş bu. Bunu almak lazım. Sen gel bakayım buraya. Abi nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Oy oy. beş tane aldım. Çok iyi oldu. Hemen geri çekileceğim. Şunu şöyle sallayayım gelemesin. Çok iyi engelledik orayı. beş. Abi geri çekil, geri çekil. Öleceksin, geri çekil. Öldü ya. Öleceksin demeye kalmadı. Öldü yani, ben öleceğim şimdi. Oy seksen can. Şöyle biraz canımı toplayayım. Hemen saldıracağım o tarafa doğru. Şunları sallayayım. Güzel. Bunu atmam lazım oraya. Ah be, yemedi. Şunları alsam gayet iyi olacak. O dokuz olmuşlar. Bunu benim almam lazım kesin. Abi yapma yapma yapma. Ah be, yüz kırk öldüm. sekiz aldılar. Kırmızı takım yine. Nerede o ya? Gösterin bakayım. Şunu alsak yeterli bizim için. Bunları sallayayım şöyle. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hadi öldürdüm onu, çok iyi. Kaçayım hemen. Ah be. Neyse on bir de yetiyor. Gayet iyi. beş, dört, üç, iki, bir. Heyecanlı maç. Oy, tam da alıyorlardı var ya. <laughs> Yıldız oyuncu Braytons. Braytons mu? Öyle bir şey işte. Baya heyecanlı bir maç oldu bence. Karakter de güzel ya. Savaşçı. Beğendim yani. Gayet iyiydi. Neyse ben bir Jesse'yi alayım şöyle. Günlük görevi yapmış olalım. Bir de ne yapsak? Elmas kapmaca oynayalım hadi. Görevleri yapmış olur, oluruz hem. Daha iyi olur.
Where will I put my friend?
Niam ve Lucas varmış. Çoklu vurduğu için o yüzden gayet iyi. Oha. Abi belki hepsi birden bana mı vurdu acaba? O karşıda da Jesse var. Bir de bizim takım arkadaşlarım biraz cacıkımsı galiba. Siz burada kapışın. Oy. Fena vuruyor bunlar ya. Vallahi fena vuruyorlar. Hepsini aldı. Kendimize gelmemiz lazım bir. Şöyle isabetli atışlar yapmam gerekiyor. Gel gel seni kundarıp yerlerine de gönderirim onu. Şöyle şunu sallayayım şuraya. Biraz oyalasınlar. O bizim adam aldı, çok iyi. Oy oy. Anam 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 öldüm öldüm öldüm. Aha ölmedim. Çok iyi çok iyi çok iyi. Aksesuar basayım, hop şunu basayım, hop oyalasın. Güzel. Jesse'yi aldık vallahi iyi kaçtık ha. dokuz on olduk, gayet iyi gidiyoruz. En çok da bende var. Ölmemem lazım. Oy oy ortalık karıştı. Bir tane vur, güzel. Çok iyi be. iki bir ve aldık maçı. Gayet iyi oynadık bence. Ve yıldız oyuncu olduk. Çok iyi oldu bu. yirmi bir oldu rütbemiz. Oy. <laughs> otuz beş bin altı yüz seksen altı hasar vermişiz. Gayet iyi. altmış bin gerekiyor görevi tamamlamak için.
Build and brawl!
Hadi bir maç daha yapalım Jesse ile.
Bakalım ne yapacağız.
Time to get constructive.
Düşük kupa falan dedi. Asude ve Crazy Storm varmış. O kostüm falan var karşı takımda. Vay vay vay. Gel bakayım buraya. Vardı iki elması da ben aldım. üç oldu. Anam sen nereden çıktın be? Hayır sen benimle oyalan biraz. Ben biraz canımı toplayayım, geliyorum. Geldim geldim tamam. Tamam geldim. Sakin olun arkadaşlar. Şunu şöyle atayım ortaya doğru. Tam elmasının üstüne doğru attık. Güzel oldu. Oy. Fena vurdu. Anam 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 öldüm. <laughs> Otların içine saklanmışlar, görmedim.
Yes!
Hadi gelin arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Sen gel bakayım şöyle. Seni şöyle atalım. Oo. Adam iyi oynuyor.
We can do this!
Tamam sana oynayacağız şimdi. Anlaşıldı. Almamız lazım onu. Hadi be, hiçbirini tutturamadım. Abi bizim takım da kötü. Aksesuar basayım. Yapma yapma yapma. Anam. Alamadık vallahi. Ama bizim takım arkadaşlarımız da biraz şeydi. Görevi yaptık bu arada. O iyi oldu.
Build and brawl!
yüz yirmi puanımız geldi. Dediğim gibi arkadaşlar brawl pass almamı isterseniz eğer yüz yetmiş elmasım var. yüz altmış dokuzda açabilirim bu sezonu. Hediyelerini de almış oluruz şöyle yukarıda gördüğünüz gibi. Bahaneyle sezonunu da tamamlayabilirim belki. <laughs> Şöyle kulübeme de beklerim. Kulübeme de gelebilirsiniz. Talat Metin Y T olarak aratırsanız bulabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Ve şu haberi de vereyim. Hmm, çok yakında bir çekilişimiz, yani çekiliş yapacağım. Yakın bir zamanda olacak o da. Güzel bir çekiliş olacak. Sürpriz olsun, söylemeyeyim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.